Fetih Suresi Medine döneminde nazil olmuştur. yirmi dokuz ayettir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten biz sana apaçık bir fetih verdik. Ki Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını bağışlasın, sana olan nimetini tamamlasın ve seni doğru bir yola ulaştırsın. Ve Allah sana şanlı bir zafer versin. İmanlarına iman katmak üzere, inananların kalplerine huzur ve güven indiren O'dur. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah her şeyi bilendir, çok bilgi olandır. Bütün bunlar Allah'ın inanan erkeklerle inanan kadınları, altlarından ırmaklar akan, içlerinde sürekli kalacakları cennetlere sokması ve kötülüklerini örtmesi içindir. İşte bu Allah katında çok büyük bir başarıdır. Bir de bunlar, onun hakkında kötü zanda bulunan iki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınlara, Allah'a ortak koşan erkeklerle Allah'a ortak koşan kadınlara azap etmesi içindir. Kötü zanları onların başlarına gelsin. Bu yüzden Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve onlar için cehennemi hazırlamıştır. Orası ne kötü bir yerdir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah çok güçlü, çok bilge olandır. Kuşkusuz biz seni bir tanık, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ki Allah'a ve elçisine inanasınız, onu destekleyesiniz, ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam onu tesbih edesiniz. Sana biat edenler, kuşkusuz ancak Allah'a biat etmektedirler. Çünkü Allah'ın eli onların ellerinin üstündedir. Bu yüzden kim verdiği sözden dönerse ancak kendi aleyhine dönmüş olur. Kim Allah'a verdiği sözü yerine getirirse Allah ona büyük bir ödül verecektir. Göçebe Araplardan geri bırakılanlar sana diyecekler ki, bizi mallarımız ve ailelerimiz alıkoydu. Bizim için Allah'tan bağışlanma dile. Onlar kalplerinde olmayanı dilleriyle söylemektedirler. De ki, Allah size bir zarar veya bir yarar vermek istemiş olsa, Allah'ın sizin için dilediğine kim engel olabilir? Hayır, Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Siz peygamberin ve inananların ailelerine bir daha asla geri dönmeyeceklerini sanmıştınız. İşte siz bu düşünce kalplerinizde güzel gösterildiği içindir ki kötü zanda bulunmuştunuz ve böylece yok edilmeyi hak eden bir toplum olmuştunuz. Kim Allah'a ve elçisine iman etmezse bilsin ki biz, inkar edenler için alev alev yanan bir ateş hazırlamışızdır.
Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. O geri bırakılanlar, siz ganimetleri almak üzere sefere gittiğinizde, bırakın biz de sizinle birlikte gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın sözünü değiştirmek istiyorlar. De ki, siz bizimle birlikte gelemezsiniz. Çünkü Allah önceden böyle buyurdu. Onlar, siz bizi kıskanıyorsunuz diyecekler. Hayır, onlar pek az anlayan kimselerdir. O geride kalan bedevilere de ki, siz yakında çok güçlü bir topluma karşı savaşmaya çağrılacaksınız. Ya onlarla çarpışırsınız ya da onlar İslam'a girerler. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir ödül verir. Eğer önceden döndüğünüz gibi yine dönerseniz sizi can yakıcı bir şekilde azaba uğratır. Savaşa katılmamaktan dolayı köre güçlük yoktur, topala güçlük yoktur, hastaya güçlük yoktur. Kim Allah'a ve elçisine itaat ederse, Allah onu altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Kim de yüz çevirirse, onu da can yakıcı bir azaba uğratır. Hiç kuşkusuz Allah, o ağacın altında sana biat ederlerken inananlardan hoşnut olmuştur. Çünkü O, onların kalplerinde olanı bilmiş, onlara huzur, güven duygusu vermiş ve onlara yakın bir fetih ve ele geçirecekleri birçok ganimetle ödüllendirmiştir. Allah çok güçlü, çok bilge olandır. Allah size elde edeceğiniz birçok ganimet vaat etmiştir. Şimdilik size bu Hudeybiye barışını vermiş ve insanların ellerini üzerinizden çekmiştir ki, bu inananlara bir işaret olsun ve o sizi dosdoğru bir yola ulaştırsın. Ve ayrıca henüz gücünüzün yetmediği ama Allah'ın ilmiyle kuşatmış olduğu daha başka ganimetler de vardır. Allah her şeye gücü yetendir. Eğer inkar edenler sizinle savaşsalardı, arkalarını dönüp kaçarlardı ve sonra da kendilerini koruyacak ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirlerdi. Allah'ın öteden beri uygulanan yasası budur. Sen Allah'ın yasasında hiçbir değişiklik bulamazsın. O sizi onlara üstün getirdikten sonra Mekke vadisinde onların ellerini sizin üzerinizden, sizin ellerinizi de onların üzerinden çekendir. Allah yaptıklarınızı çok iyi görendir.
Onlar, inkar edenler, sizi Mescid-i Haram'ı ziyaretten ve bekletilen kurbanları yerlerine ulaşmaktan alıkoyanlardır. Eğer kendilerini henüz tanımadığınız inanan erkeklerle inanan kadınları bilmeyerek çiğnemeniz ve bu yüzden de üzüntüye kapılmanız söz konusu olmasaydı, Allah savaşı önlemezdi. Allah dilediğini rahmetine sokar. Eğer onlar birbirinden ayrılmış olsalardı, onların içinden inkar edenleri can yakıcı bir azaba uğratırdık. Hani inkar edenler, kalplerine taassubu, cahiliye taassubunu yerleştirmişlerdi. Allah da elçisine ve inananlara huzur ve güvenini indirmiş, onları takva sözü üzerinde durdurmuştu. Zaten onlar buna layık ve ehildiler. Allah her şeyi bilendir. Hiç kuşkusuz Allah, elçisinin rüyasını doğru çıkarmıştır. Siz, Allah dilerse, güven içinde saçlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a kesinlikle gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bilmiş ve size bundan başka yakın bir fetih daha bahşetmiştir. Elçisini hidayetle ve gerçek dinle, bu dini diğer bütün dinlere üstün kılması için gönderen O'dur. Allah tanık olarak yeter. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onunla birlikte bulunanlar, inkar edenlere karşı sert davranırlar, birbirlerine karşıysa sevgi ve şefkat gösterirler. Sen onların rükû ve secde halinde Allah'tan lütuf ve hoşnutluk istediklerini görürsün. Onların belirtileri yüzlerindeki secde izleridir. İşte bu onların Tevrat'taki örnekleridir. İncil'deki örnekleri ise şöyledir. Onlar filizini çıkarmış, onu güçlendirmiş ve gövdesi üzerine dikilmiş olan ve ekicilerin hoşuna giden bir ekine benzerler. Allah inkar edenleri, inananlarla onların çoğalıp güçlenmesiyle öfkelendirmektedir. Allah, içlerinden inananlara ve iyi işler yapanlara bir bağışlanma ve büyük bir ödül söz vermiştir.